Merhabalar. Yeniden yine herkese iyi dileklerimi, selamlarımı gönderiyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Bugün sizlerle tuzlu kurabiyeden de bir tek favorim olan bir tarif paylaşmak istiyorum. Gene kolay, evdeki eldeki malzemelerle yapacağız. Hiç uğraştıracak bir tarif değil. Apartman toplantımıza götürmek için biraz acele yaptım ben bu tarifi. Ama çok güzel bir tarif. Malzemelerimizi görüyorsunuz. Şekerimiz var. Bir çay bardağına yakın sıvı yağımız var. Görünmeyen burada ama katı yağımız var. beş bardak unumuz, bir tane yumurtamız var. Hiç zor malzemeler değil. Şimdi başlıyoruz yapmaya. Öncelikle yoğurma kabımızın içine bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağımızı koyuyoruz. Tabii ki siz böyle ağır çekimde koymuyorsunuz. Ben biraz da işin şovunu yapıyorum açıkçası. Evet, sonra tuzlu kurabiyelerimizin, kıyır kurabiyelerimizin olmazsa olmazlarından iki maddesi var burada. Biri sirkemiz, biri de yoğurdumuzun suyu. Bildiğiniz gibi yoğurdum ben bir miktar aldım. Evet, bir yemek kaşığı kadar yoğurdumun yeşil suyundan koyuyorum. Bir yemek kaşığı kadar da üzüm sirkesi koyuyorum. Elma sirkesi de olabilir. Fark etmez. Sirke olması yeterli. Kurabiyelerimizin kıyır kıyır olmasını sağlayan iki maddemiz. Burada iki yüz gram kadar tereyağım var. Margarin de kullanabiliriz. Ben biraz özendim, dediğim gibi apartman toplantımıza götüreceğim diye. Dolaptan erkenden çıkarmayı unuttuğum için biraz eriterekten yumuşamasını sağladım. İyice sıyırmak istiyorum. Biliyorsunuz tereyağı çok çok pahalı ve hiçbir damlasının, zerresinin araya gitmesini istemiyorum. Ben bunu güzelce bir sıyırayım, geliyorum. Evet, tereyağımızı sıyırdık. Şimdi bir yumurtamız vardı. Onun akında yağımızın üzerine ve sirkelerimizin üzerine koyuyoruz. Sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Şimdi homojenize olması için, yani iyice karışması için karıştırıyoruz. Tuzumu ilave ediyorum. Burada tuzu tamamen sizin damak tadınıza göre kalmış. Ben çok tepeleme olmayan silme üç çay kaşığı tuz ilave ettim. Ama üç tepeleme çay kaşığı şeker ilave ettim. Ve tekrardan karıştırıyorum.
Kabartma tozumuz da var. Malzemeleri zaten aşağıya yazacağım ama kabartma tozunu unla birlikte ekleyeceğim. Onları sıvı malzemelerin üzerine eklemedim. Çünkü sirke ve yoğurdun suyuyla hemen bir etkileşime girmesini istemiyorum. Biraz un ekledikten sonra kabartma tozumu da ekleyeceğim. beş bardak, toplamda beş bardak unum olduğunu söylemiştim. Klasik su bardağı un miktarım. Evet, yarım paket kabartma tozu kullandım. Su bardağım da klasik su bardağı. Bunu tekrar hatırlatmış olayım. Ve şimdi karıştırıyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra elimle yoğurmaya geçeceğim. Çok güzel, nefis bir kurabiye oluyor. Bu kurabiyeyi hamurun içine isterseniz haşhaş, susam gibi güzel baharatlı baharatlar da katabilirsiniz. Şimdi son kalan unumu da ekledim. İhtiyaç duydum. Toplamda beş su bardağı unumun hepsini kullanmış oldum. Hızlıca yoğurduktan sonra işte böyle güzel bir hamurumuz oldu. Yumuşaklığını görüyorsunuz. Kulak memesi denen bir yumuşaklıkta. Fazla un koymamaya dikkat edin. Kıyırlığını kaybetmesin. Şimdi bunları cevizden küçük parçalar alarak yuvarlayıp yağlı kağıt sarmış olduğum tepsime dizdim. Bir yumurta sarımız vardı ayırmış olduğumuz, onun üzerine bir yemek kaşığına yaklaşık su koyaraktan açtım onu. Biraz koyuluğunu aldım. Şimdi tek tek kurabiyelerimizin üzerine sürüyorum. Biraz da aceleyle sürüyorum. Evet, şipşak yaptık ve hepsi yumurta sarısına bulandı. Şimdi dilerseniz üzerine gene böyle baharatlardan atabilirsiniz. Susam, çörek otu baharatlardan atabilirsiniz. Sade de bırakabilirsiniz. yüz yetmiş derecede benim fırınımda yirmi küsur dakikada, yirmi beş dakikaya varmadı, yirmi ikinci dakikada çıkardım. Ve güzelliklerimiz hazır. Çok güzel görünüyorlar, bakar mısınız? Tadı da o kadar güzel ki mutlaka yapmanızı ve sevdiklerinizle, sevenlerinizle paylaşmanızı istiyorum. Lütfen takipte kalın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda, yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.